Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem.
Ben Mert.
Arkadaşlar bugünkü temamız, video temamız şu arkadaşlar. Hepimizde netherite kazmalar var bir sürü. 3 tane de ekmek var arkadaşlar. Biz bu yere kazacağız ve 10 dakikada en fazla elması kim bulacak oynayacağız. O zaman uzatmadan başlayalım. Ben kazmaya başlıyorum.
Tamam. 11. kata kadar bir. Kaç kere kazdım ben?
Mert 11. kata gelince arkadaşlar 11. katta elmaslar bulunuyor.
Ben de Kerem'in 11.
11. kata gelince yarışma başlayacak arkadaşlar.
İşte oyunun hilesi.
Hilesi.
Yani elmas bulma hilesi. <laughs> Her yer karanlık, göremiyorum.
Evet.
Oha! Oha! Ya.
<laughs> Arkadaşlar Mert öldü.
Ben Kerem'i ıslanacağım.
Yaz bir dakika Mert, eşyaların gitti. Arkadaşlar Mert öldü. Biz de şu an 9. kattaymışız.
9. 2 katta yapacağız değil mi?
Bir dakika Mert, bir dakika, bir dakika. Hayatta kalmada yapalım. Tamam arkadaşlar 10 dakikamız başladı.
Au, ne vurdun?
<laughs> Burası benim tarafım.
Ama orada benim hesabım var.
En sonda göstereceğiz ne kadar elmas kalmış. Tamam arkadaşlar şu an 11. katta bulunmaktayız. Ben ki altını buldum bile.
Hop.
Elması da bulacağımı düşünüyorum. Oha bu kadar.
Altın alacağım.
Bu kadar altın yok. Bir dakika Mert, çalıyorsun bir dakika.
Redstone, redstone. <laughs>
Oo, bir dakika.
Tamam.
Mert. Muhtemelen bayağı taşımız olacak.
O zaman
İyi ki lavın şeyindeyiz. Lavın yanındayız. Çünkü gereksiz eşyaları lava atacağız.
redstone.
Mert'cim sen de.
Redstone.
Mert yanıma gelip duruyor arkadaşlar. Ben Mert'ten şüphelenmeye başladım.
Redstone buldum.
Her şeyi bulduk. Bir elmas bulamadık ama. Yani arkadaşlar aslında süreye gerek yok.
Ya benim komur ve sopam.
Video 20 dakika olacak. Bir dakikada videoyu bitireceğiz işte. Elmasları göstereceğiz. Yani video 20 dakika olacak.
Kerem, benim komur ve sopaya ihtiyacım var.
Tamam.
Mesale. Hı.
Bir dakika Mert, meşalemiz yok. Yarışmada şu an hiçbir şey kırma. Yaratıcı yapıp Mert meşale al kendine. Başka hiçbir şey alma, tamam.
Tamam. Altını ben koy.
Öyle. Zaten ekmeğimiz bayağı var. Ben 2.64'lük şey aldım. Mert sen de aldın mı?
Evet.
Yine hayatta kalma yapıp devam edebiliriz.
O komür.
Komur.
Kerem biz bu videoda madencilik yapıyoruz. Elmas bulacak dedik. Madencilik yapıyoruz ya.
11. katta genelde ben direkt bulurdum. Burada demir var. Aha!
Elmas mı buldun?
Sakın yanıma gelme, bunlar benim.
Heh, demir.
Ya Mert çekil.
Tamam.
Allah Allah ya. Hile yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Benim de elmasa ihtiyacım var.
Elmas aldın mı hiç?
Yok.
Şimdi arkadaşlar yok diyor ama bakacağız bakalım. Bakıyoruz. Tamam, yokmuş. <laughs> Arkadaşlar. Yalnız 6 elmasımız oldu. Bence güzel bir başlangıç.
Hop.
6 elmas. Şu an öndeyiz arkadaşlar. <laughs> Zaten elmas bulmak amacımız arkadaşlar. O yüzden demir almayacağım. Demirde olsa olsa kazma yapabilirim.
Ya
Ama zaten netherite kazmalarımız var. Yani çok bir işe yarayacağını sanmıyorum o yüzden.
bana haksızlık oluyor. Elmas bulamıyorum.
Mert, elmas bulamaman benim suçum.
Yok.
<laughs> O zaman. Arkadaşlar diyor ki haksızlık oluyor. Buradan biraz çıkabiliriz. Buradan çıkıyordu çünkü. Biraz buradan gitmek istiyorum. Yani bir kere bulduysak belki devamı da vardır.
Nerede elmas?
Mert bayağı uzağa gitti.
Artık Kerem ben.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ona bakıp geldim.
Kerem bana kum çıktı. Maden kumu bak şimdi.
Tamam.
Ya kum bitmiyor. Ha? Hayır. Ben Kerem'le yola çıkacağım artık.
Burada yok gibi duruyor. Şöyle birazcık daha bakabiliriz. Şu arkadaşlar lavın oralarda çok oluyor. İlk başladığımız lavın oradan bir kazmak istiyorum.
Hı. Kerem redstone çok var.
Tamam Mert. Şöyle lavın yanından biraz kazsak bir şey çıkar mı? Yok, çıkmaz.
Ben şuradan.
Çıkmıyordu. Yalnız redstone çok değerli bir şey olsa ya böyle zırh mır yapılabilse güzel bir şey olabilir yani. Çünkü redstone bayağı çıkıyor. 11. Ay 10. kattaymışız. Hayır.
Kerem kömür çok fazla çıkıyor.
Hayır. Tamam.
Dur benim kaç kömürüm var bakayım. Benim 20 kömürüm var. 40 taş, 41 redstone.
Tamam.
Şunu şöyle.
Aa, Kerem bana maden çıktı. Mesaleli.
Bir dakika bakalım.
Demir.
Lay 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 lay, ben bir garip madenciyim.
Ben de olabilirim.
Arkadaşlar lava düşecekmişiz. Ama demirimiz de yandı ya. Ama zaten demir bulmuyoruz.
Kerem sana demir vereyim mi benim demirimi?
Mert'cim demire gerek yok. Sen neden demirleri alıyorsun? Ben yanlışlıkla alıyorum önüme gelirse.
Kerem şey ben önüme ne gelirse onu alıyorum ya.
Amacımız elmas bulmak bizim. <laughs> Bana da bir sürü redstone çıkıyor derken su bulduk.
Bir tane bile elmas bulamadım.
Oo tamam, biz yendik diyebiliriz arkadaşlar şu an.
Elmas mı buldun yine?
Ama yanacağım, yanacağım, yanacağım. Şuraya bir tane meşale güzel olur. Tamam arkadaşlar, yani lapise kadar geldik. Ama bizim olayımız lapis değil. Ve arkadaşlar.
Yine mi elmas?
Ha yok, bir dakika, o boğulmuşmuş. Merhaba boğulmuş, nasılsın?
Oh hayır.
Arkadaşlar boğulmuş elmas sandım ya. O da mavi ya gözleri. Neyse hadi.
Ay yine redstone.
Hiç mi elmas yok ya? Bu vadilerde elmas fazla olur derken öldük.
Hiç mi elmas? Kerem elmas az bulunur. Ay yine redstone. Yine demir. Demir. Redstone. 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 Şimdi taşları hep diyoruz.
Bayağıdır kazıyorum ha. Da 6 elmas bulduk.
Aa!
Bu 6 elmasla da ne yapacağız?
Kerem çok demirim var benim.
Arkadaşlar aslında biz şu an öndeyiz ama daha çok elmas alabiliriz yani.
Kerem bu kadar olman yeter.
Şu an bize yetiyor yani.
Oo yine redstone.
Hadi hadi.
Hadi elmas. Aha. Ha yok.
Ya bir tane elmas bulabilir miyim artık? Kerem ben önüme ne gelirse alıyorum.
Uy.
Bu arada.
Şu diamondların oradan hiç şöyle kazmamışız arkadaşlar.
Kerem ben eskiden bu madenleri süs sanıyordum.
Süs mü?
Evet sanıyordum eskiden.
Acaba neden koydular madeni? Süs olsun da güzel olsun diye, değil mi? Aha. Yine bir su bulduk.
Madende su bulundu.
Yeraltı suyu.
Aa, su bulduk.
Ben bir garip kel olanım.
Su bulduk.
Hayır hayır. Ha, bir dakika.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar şu an lavda yürüyebiliyoruz. Şöyle gitsek iyi olur.
Kerem bana çok kötü şeyler oluyor. Ya hayır hayır, lav olmaz, lav olmaz. Su olur. Ay Kerem su çok tehlikeli. Ya o kadar da şey bulmuştum, öldüm.
Su tehlikeli olur mu?
Yok, lavın yanında su vardı, suyla kaydım ve öldüm.
Tamam şuradan.
Ben sana ışınlanacağım. Ne haber? Aa Kerem, ben en aşağı kata gidebiliyorum. Yolunu buldum. Ya lav varmış her yerde de.
Ne burası benim.
Aa demir.
Bir altı elmas bulduk, bir daha bulamadık ya.
Demir.
Böyle bizim envanter ne oldu?
Ya demirden bıktım artık. Demir, demir. Yine demir. Aslında Kerem elmas niye zor buluyor söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü elmas bulmak çok az. Yani az dediğim elmas çok az.
Mert şey, zümrüt düşünsene, zümrütü bulmak daha zor.
Evet. Elmas da zor musun?
Arkadaşlar ben hayatımda şu ana kadar bir kez zümrüt gördüm.
Aa, Kerem öldüğüm yeri buldum son.
O da vadideydi.
Bak nasıl öldüm. Aa ben bir şey buldum ama ne buldum hiç farkında değilim. Ne buldum ben? Ne, iskelet mi? Allah.
Tüh.
Biri bana vuruyor. Hayır, hayır. Düşman. Ya düşman dedi. Oy.
Arkadaşlar ben şu an Mert'in tabletinden bakıyorum. Mert can çekişiyor. <clears throat>
Ya
Biz de elmas arıyoruz. Ama biz de bulamıyoruz.
ben kendime ev yapmam lazım.
Ne evi Mert?
Ay. Oy, bana bir yerden ok atıyorlar. Ok yiyorum ben. Ay. Bana ok yağıyor. Aa, hayır beni öldürme. Hayır, hayır, hayır. Şuraya, şuraya. Şuraya. Kerem ben bir şey buldum ama adını hiç bilmiyorum. Koyu mavi bir şey buldum ben.
He, Mert lapis bulmuş arkadaşlar.
Lapis önemli mi? Ya.
Yani o büyü masasını çalıştırıyor lapis.
Ha, tamam.
Ya şu an arkadaşlar 11. kattayız ama toprak şey yapıyorum. Kazıyorum.
Yine bir lapis. Ben elmas bulamıyorum. Yine lapis. Ay bıktım artık.
Mert lapislerin orada olmaz ki. Olmaz.
Kerem. İyi. Al komur.
Komur.
Kömür de. Ben Kerem'le yolculuğa çıkacağım.
Mert sen ayrı yerde yapman lazım.
Ama niye ki?
Yarışmanın anlamı kalmıyor.
Of.
Nasıl bir elmas?
O resmen.
Nasıl arkadaşlar bu şey kırılır belki diye netherite bir sürü kazma aldık ama daha bir tanesi bile kırılmadı. Ve canları çok yüksek.
Evet. Yüksek.
Yani bir netherite'la hayır, Mert elmas buldu.
Aa elmas! Aa bir tane daha.
Arkadaşlar Mert elmaslarını buldu.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Kaç tane aldım be?
Bilmem bakayım. 6.
Arkadaşlar şu an Mert'le eşitiz. Mert'in 6, benim de 6 tane var.
Keşke 9 olsa. Elmaslarımı kazandım.
Ya arkadaşlar Mert de elmas buldu ya. Kim gerçekten kaç tane?
Hayır.
6 tane. Bizim. Benim de 6 tane arkadaşlar.
Hı, burada da elmas yok. Hı. Kerem neredesin? Buradasın.
Mert hadi başka yeri kaz.
Şuralara meşale koyayım. Tamam.
Şu an yalnız amacımız demir bulmak olsa çok yani maç %100 bitebilirdi çünkü sürekli demir buluyoruz.
Kolay olur. Aslında kömür bulmak da yüze yüze biterdi. Ay yine demir.
Arkadaşlar 16 dakika oldu. 20 dakika sonra video bitecek. Birimizin kazanması lazım. Berabere diye bitirmek istemiyorum.
Kerem kaç demirim var söyleyeyim mi?
Söyle.
27. 64 tane de redstone. Ay yine demir. Ben demir bula bula artık.
Aa!
Karan oyuna katıldı.
Arkadaşlar Karan oyuna girdi.
<laughs>
Arkadaşlar YouTube çekerken birden Karan girdi. <laughs> Karan'a da WhatsApp'tan yazarız YouTube'da çekerken sen girdin diye. Zaten YouTube'u bizim YouTube'dan izlerken şaşıracağından eminim. Neyse biz devam edelim. <laughs>
Ay yine demirler. Kerem ben artık aklıma fikir geldi, kendime demir set yapacağım. Çok fazla demir var.
Yalnız taşlık yerlerde genelde elmas çıkar bence. Ben öyle bir düşüncem var ama hiç çıkmadı.
Kerem
<laughs> Hiç çıkmadı.
oyunun hilesi de zormuş. Elmas bulma hilesi. Kerem demirim 53 tane.
Ya şu lapisleri de elmas sanıp duruyor.
54.
Arkadaşlar bir tane elmas gördük mü arkasında neredeyse bir 7-6 tane elmas oluyor.
55.
O yüzden bir tane bulmamız bayağı bir şansımızın olduğu anlamına geliyor.
Kerem kaç tane demirim var söyleyeyim mi?
Kaç?
61. O kadar demir buldum.
Arkadaşlar aslında elmas bulsak çok iyi olacak.
Demir bulmak da.
Hem yarışmayı yeneceğim. Yani aslında sırf yarışmayı yeneceğim yani. Survivor yapmıyoruz. Ama belki sonlarda bir tane demir set, elmas set yaparız ya.
Elmas bulamazsın.
Bu sırada benim şeyler gidiyor.
Ay Kerem senin madeni buldum.
Envanter doldu yani. Ama zaten elmas bulduğumuzda yine elmas gelecek bize.
Ay ben Kerem'i gördüm.
Yani envanterimizin de olması bir şey fark etmez.
Kerem ben seni gördüm. Seni gördüm ısınlanmadım.
Arkadaşlar yine Karan geldi. Evet de Mert, burası benim yerim.
Ne vuruyorsun? Au!
Karan da arkadaşlar bir çıkıp bir giriyor oyuna. Muhtemelen interneti şey kötü.
Oy!
Mert.
Kerem ben sırf gelmek için ısınlandım. Madene nasıl inecektim?
<laughs> Tamam.
Aa Kerem koridor yaptık. Çok uzun.
Arkadaşlar bir dakika falan kaldı. O yüzden ben biraz videoyu durduracağım. Yani videoyu durduracağım arkadaşlar. Elmas bulduğumuz zaman da videoyu başlatacağız. Yani şu an bir elmas bulan kazanıyor. O kadar şey. Yani öyle. Arkadaşlar Karan da şu an YouTube'a geldi. Şimdi ona bir şey yazacağız.
Her yerde de demir var.
Karan video. Bir dakika, kim vuruyor? Ha, Karan vuruyor. Aa, Karan videoya kaç like kazma verdi. Like gelsin. Arkadaşlar Karan dedi ki videoya 10 like gelsin dedi. O yüzden arkadaşlar videoya 10 like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz şu an.
Kerem.
Şu an Karan da şey yapıyor ama muhtemelen şey olacak.
Kerem bir şey soracağım. Kerem bir şey soracağım.
Karan kaybedecek çünkü o başta şey sonlara doğru geldi ama kim bilir belki fazla bulur.
Sana Kerem şey söyle. Oyundan ayrıldı.
Arkadaşlar Karan şey çıktı, ben çıkıyorum dedi. Biz Mert'le devam ediyoruz. Bence arkadaşlar zaten Karan başta sonlara doğru sonlardan geldiği için bizi geçemeyebilirdi ama kim bilir belki de geçebilirdi ama sonra çıktı arkadaşlar.
Hı. Aa,
Altın benim. Ya Mert sen de bir şey bulunca direkt geliyorsun ya, gel buraya.
gelme.
Arkadaşlar Mert de bir şey buluyorsa hemen geliyor yanıma.
Aa, ilk ben gördüm. Oh.
Ya Mert ben buldum. Ya gel buraya. Bir dakika biz zaten
İki canım vardı.
Biz zaten elmas buluyoruz ya, altını ne yapalım? Ne bileyim arkadaşlar, altın bulmak da sevindiriyor yani.
Merhaba. Evet, altın da değerli bir şey yani. Ama elmastan da değil.
Arkadaşlar birazdan video bitmek üzere çünkü bayağı oldu. Şu an kazıyoruz Mert, son dakikalar.
Tamam.
Ya artık bulayım ya. Herkes gelişine görüşüne buluyor. Biz bulamıyoruz. Ya Mert çekil ama.
Elmas nerede elmas?
Elmas.
Kerem yanımıza TNT mi alsaydık? Elmas bulmak istiyorum artık.
Arkadaşlar şeyde kalmış. Yaratıcıda kalmış. Biz bir eksik vardı, onu düzelttik. Şu an hala kazmaya çalışıyoruz. Yeter be. Neden gelmiyor ya? Aha, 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 aha. Buldum, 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 buldum.
Ya of ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Bu sırada arkadaşlar Mert 6 elmas, ben de 7 elmas bulduğum için oyunun kazananı ben oluyorum. Bu videoya da arkadaşlar 10 like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.